Uzak bir denizin derinliklerinde, berrak suların altında Renkli Mercan Adası bulunmaktaydı. Adanın etrafı rengarenk mercanlarla kaplıydı ve içerisinde birçok ilginç deniz canlısı yaşamaktaydı. Adanın en özel yaratığı ise küçük deniz yıldızı Ela'ydı. Ela, Renkli Mercan Adası'nda yaşayan diğer deniz canlılarıyla hep arkadaş olmayı hayal ediyordu. Bir gün cesaretini topladı ve adadaki diğer deniz canlılarına selam verdi. İlk önce renkli balıklar, sonra sevimli deniz atları ve hatta eski ve bilge bir deniz kaplumbağası olan Kaptan Kabuk, Ela'ya hoş geldin dedi. Birlikte Renkli Mercan Adası'nda muhteşem bir gün geçirdiler. Deniz yosunları arasında dans ettiler. Denizaltı bahçesinde çiçekler arasında dolaştılar ve eğlenceli oyunlar oynadılar. Kaptan Kabuk, Ela'ya adanın tarihini ve sırlarını anlattı. Uzun konuşmanın ardından denizin derinliklerindeki karanlık bir mağarada kaybolan bir inci geldi aklına. Bu inciyi bulmaya karar verdiler. Arkadaş edindiği renkli balıklarla birlikte macera dolu bir yolculuğa çıktılar. Zorlu engelleri birlikte aştılar, gizemli deniz mağarasını keşfettiler ve kayıp inciyi buldular. Renkli Mercan Adası bir araya gelen bu dostlar sayesinde daha da parlak ve güzel hale geldi. Ela ve arkadaşları birbirlerine olan sevgilerinin ve dayanışmalarının denizin altında ne kadar değerli olduğunu anladılar. Renkli Mercan Adası dostluğun ve birlikte çalışmanın gücüyle dolup taşan bir yerdi ve Ela'nın kalbinde bu özel macera her zaman canlı kaldı.